Hangisiyle girsek? Atak. Yusuf'la beraber iki girdik. Hadi bakalım hemen başlayalım maça. Mikasa'yı seçtim. <laughs> Ee, Yusuf da bize Benedetta oynayacak. Ya birazcık saçma bir takım oldu. Eudora aldılar, Leslie aldılar, Franco aldılar. Böyle çok sezon bir takımı gibiyiz. Umarım bir şeyler yaparız. Fanny de var zaten eski kahramanlardan. Bir Benedetta yeni. Hani karşı zaten e, çok böyle değişik pikler aldı. Nasıl halledecekler bilmiyorum Eudora ile. Kimi kesebilirsin oradan? Hani Edith falan da tekleyemeyeceksin. Martis de tekleyemeyeceksin. Adam zaten standan kaçıyor. Neyse biz oyunumuza bakalım. Elim biraz soğuk Fanny ama ne kadar kötü olduğumu görmek istedim. Aha, gel buraya Louis'i. Keseriz bu arada hadi. Helal be Yusuf. Tamam, ilk kanı aldım. Yani elimiz o kadar soğuk değil gibi sanırım. Ama bayağıdır oynamıyorum tabii. Bundan sonra elimi Fanny'yi ısındırmak istiyorum. Özellikle de zaten yaz geliyor. Yazın, ya bunu niye çalmaya çalışırsın ki? Yazın size çok güzel Fanny içerikleri çekmek istiyorum. Zaten en çok da Fanny videolarımı seviyorsunuz. Onlar izleniyor. Ben de sizi dinlemek istiyorum. Elimden geldiğince daha iyi Fanny oynayacağım. Eskisi kadar. Hatta belki eskiden daha iyi yapabiliriz. Çünkü zamanında kasmıştım globale. Ben çok fight değil de zaten tekleme üzerine Fanny oynuyordum. O yüzden yeni Fanny açıkçası benim işime geliyor biraz. Tabii eski halini daha çok seviyorum can çalmasından dolayı ama şu anki haliyle hani tek atıp çıkıyorsun ya. Fightlarda bak M S'e bak ya. M S çıkıyor. Bu arada siz de buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Yani e, izliyorsunuz, unutuyorsunuz. Hatırlatmış olayım. Bundan rahatsız oluyorsanız da kusura bakmayın. Çünkü ben de sevmezdim <laughs> beğeni hatırla. Şuradan gidip teklesek. Çıkmam lazım, çıkmam lazım. M S girdi ya. İstediğim gibi oynayamadım orada, M S girdi. Baksana kırmızıda. E, ne diyordum? Beğeni diyordum. Yorum, yorum atmayı unutmayın. Kanalın öne çıkması için çok önemli. Güzel. Moskova'yı düşürdüler. Bir de oynamamı istediğiniz kahramanlar varsa yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum zaten, cevaplıyorum. Bana istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Burası bir sohbet platformu gibi düşünün. Yorumlara istediğiniz her şeyi oyunla alakalı alakasız yazabilirsiniz. Kaplumbağaya bir girseler çok tatlı olacak ama kaplumbağayı sokamıyorum. Bak M S çıkıyor bir de ya. Güzelsin. Benedetta düşürdü e, Matilda'yı. Edith var şurada. Bence onu keseriz. Gir gir ona. Abi kalkana bak. Tamam. Çıkabilir miyiz oradan? Aa, ulan ip kaçırdım. M S girdiği için istediğim kadar hızlı gitmiyor. Tam bir daha demeyeceğim bunu. Buna rağmen oynayacağız. İyi. Şu anda öndeyiz. Oo çok güzel. Moskova bir daha düşürdüler. Eudora doğru olanı yapıyor bu arada. Gidip gidip Moskova'yı düşürmesi lazım. Eline sağlık. Bıktım M S'ten ya.
Şimdi bufflarımı döneyim, oradan kaplumbağa çok iyi. Oğlum o değil de biz nasıl kazanıyoruz lan şu an? Tabi skora bakmamak lazım. Skor hemen değişebilir. Kaplumbağadan bana bir görüş verin. Tamam şu an yok. Kaplumbağaya girin. Başlayın, ben de geleyim. Bak Martis orada. Oynayın oraya. Fanny ile tek başına kaplumbağa alınmıyor işte. İp harcamayalım da. Şurada Louis'i tekler miyiz? Evet tamam. Evet oraya. Ama onu satmam lazım. Moskova'da var. Çıkayım şuradan. Yani Louis'e Eudora takası bilmiyorum ne kadar iyi oldu. Ben mavimi alayım. Ondan önce de yukarı bir edite gideyim. Zaten mavim hemen çıkmayacak. Şöyle bir gözüküp geri çıkartsam yeter aslında. Kaplumbağaya bir oynayasım geldi de. Zaten alamayacaktım o yüzden. Edite gitmek daha iyi. Şu anda bir sürü şey geçiyor aklımdan. Sürekli haritaya baktığım için ne yapsam falan ben de emin olamıyorum. Rotasyona falan alışmam lazım ormanın. Altta bir şeyler dönüyor. Yetişeceğim oraya. Ah, bizim Lesley düştü. Hem de Moskova nasıl kill alabiliyor ya? Geç dört kişi arasında alır da. Aa, burada Martis varmış. Çok iyi. Ah. Tam ittirmeyeceğiz koridorunu ya. Dikkat şey yapma. Franco flash ulti diyeceğim, yokmuş. Aa çok iyi, vur. Tamam. Çıkayım buradan. Almayacağım dedim de. <laughs> Le- Lesley'in farmını yok ettik ya. Of. Ben base atacaktım da. Çıkayım ya. Vurabileceğim hasar vurdum. Artık çıkmamız lazım. Lesley dur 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 dur. Tamam dur, onu keserim. Allah'ım yarabbim, Louis var. Adam durmuş. Ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. Oh tamam. Durmuş ulti açıyor. Olduğun yerde durursan Louis sana ne yapar orada? Al işte. dokuza kaç? dokuz sekiz olmuş. Çok anlık ölüyorum ya. Yusuf da şanssız bugün. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama Yusuf ne kadar geri düşerse düşsün ben ona güveniyorum ya. Bir şekilde toparlar o. Hani bunu kimseye söylemem oyunda. Hangi oyuncu olursa olsun o oyun düşmüş derim. Zaten bir üç gidiyormuş, çok kötü değil de. Hem ki o oyunu oynayamamış falan. Bir tutayım bir kere, zaten mavi çıkmayacak hemen. Ama Yusuf'tan beklentim oluyor ya. Hani toparlar diyorum. Güveniyorum yine.
Nazar değdirdim diye bakıyorum da. İyi, daha ölmedi. Ben şu edit'e bir gideyim. Artist varmış. Lan lan. Heh, oh be. Çıkayım. Etin canı az ama hiç enerjim yok ki. Lan <laughs> Yusuf ya. Of. Dur, edit'e yetişebilecek miyim? Aha, yetiştim. Gel buraya. Bay bay. Tamam, hemen base'imizi atalım. on ikiye on altı skor bende zaten. Nasıl bu kadar çok öldünüz ya? Neyse. Şu Moskova'ya gidelim. Oo tamam, ip atmamız sıkıntı değil. Şimdi şuradan bir tek atsam. Tamam, Moskova kestik. Güzel devam. Gayet iyi. İyi ki gelmişiz buraya. Hemen base'imi atıp bir enerjimi e, tamamlayayım. Ondan sonra kaplumbağayı oynamak istiyorum. Ne olur kaplumbağa alalım artık. E, gerçi takıma da çok suçlayamıyorum. Franco falan olduğu için. Hani şey değil. Kaplumbağa alınmaz. Yani alınmaz dediğim yardım edemeyecek kaplumbağaya tam düzgün bir şekilde. Ama e, şöyle bir şey var. Eudora olduğu için Franco çok mantıklı oldu. Ya da Franco olduğu için Eudora çok mantıklı oldu. Hangisi önce aldı hatırlamıyorum. Eyvah, yukarı yine düşürdüler Yusuf'u. Ee, şöyle Franco birini çekebilirse eğer böyle direkt tek atabilecek bir kahraman lazım. O da kim? Eudora. Şunu kesebilir miyim? Yok ya, çıkayım. Buna görüş vermek istemiyorum da ver, aynen verdik. Hani birbiriyle çok uyumlu pikler aldılar aslında Eudora, e, Franco ama takım için gereksiz bir komp bu kompozisyon. Hani almasanız daha iyi. Çünkü hani karşıda öyle tutmanız gereken ne bileyim Joy falan yok ki. Ben başladım artık yani. Gelmezseniz gelmeyin. Ne yapayım? En kötü kaplumbağayı kaybedip size kızarım yani. <laughs> Şöyle rahat ip atabileceğim bir yere çektim. Zaten M S de beni zorluyor. Takım da zorluyor. Yani ne olacak bilmiyorum. Güzel kaplumbağayı aldık. Aga senin orada ne işin var Eudora halinle? Kime tek atacaksın ya? Gerçi güzel vurdu da. Lan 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 çıkmam lazım, ölmeyeyim. Ya bunun yüzüne ölmeyeyim ya. Tamam. Yani istediğim kişi ulti atamadım. Ben orada saçma oynadım. Ha. Tamam, e, edit'e düşürdüler. Yani Eudora ile orada ne işin vardı acaba? Çok merak ediyorum. Franco'nun dibinden ayrılmaman gereken sen. Bitirelim. Her şeyi yanlış yaptım. Hani doğru atsan da orada kesebileceğin kimse yok zaten. Sen Franco'yu tamamlamak üzere alınmış bir çarsın.
Lan lan lan. Hayır hayır hayır, hayır. Çıkmam lazım. Acilen çıkmam lazım. Bu arada direkt düz gitmeyin arkadaşlar böyle durumlarda. Şu çalının önünde duracağım. Ee, ulti atarsa kafamıza ölmeyelim. Böyle küçük ayrıntılar hayat kurtarır bazen. Şimdi tekrardan bir bufflarımı döneyim önce. Red'i sonra da maviyi alalım bakalım. Eyvah eyvah, Yusuf iki aldı. <laughs> Ne yaptın? Hızlıca mavimi alayım. Bakalım bu el dediğimi doğrulayacak mı? Toplayabilecek mi? iki altı iken biraz zor ama yapabilir hala yine. Ben de hala tam iyileşemedim bu arada. Videoda oluşan seslerden dolayı özür dilerim. Şimdi buraya kimse gelmez mi ya? Şunu alayım bari boş dururken de. He, hepsi aşağıdaymış. Üstü ittirsek mi orada o zaman? Ya da pussam mı bir yerlere? Üstü ittireyim ya. Oho, hepsi öldü orada. Yani ne gerek var? Ne yaptınız ki orada? Abi tiplere gel ya. Boşa uğraşıyorum ha. <sighs> Gerçekten sabır. Şimdi mide gitsem olmayacak. Aşağı gitsem hiç olmayacak. Mide gideyim bari. Onu da ip kaçırdık. Sabır ne? Lucas. Yani kabul edeyim de hatırlamıyorum. İsim değiştirmiş büyük ihtimal. Yani Lucas diye biri yoktu bende ekli. Yani şu maçı nasıl tekrar toparlayacağız bilmiyorum. Adamlar kilde bile önümüze geçti ya. Bu da yine her zamanki klasik benim Franco almayın lafıma gidiyor. Böyle Franco almayın diye bir video çekeceğim direkt. Franco niye almayacağınızdan bahsedeceğim full. Sonra onu hatta kanalın girişinden koyacağım böyle herkes görsün. Almayın abi şu karakteri. Bir işe yaramıyor. Çok kötü. İstediğin kadar iyi oyna. Çoğu kişi oynamayı bilen çoğu kişi seni orada counterlayacak, bir işe yaramayacak yani. Tam birini çekip kestirdin sonra. Tamam. Baksana o kadar boş ulti atıyor ki. Hani birini kestirdikten sonra ne oluyor? Franco'yu anca birini counterlamak için alırsın. Şöyle seni kesebilir miyiz? Kesemeyiz, çıkmam lazım. Çok saçma oynadım. M S'de istediğim gibi ip attırtmıyor ya, o kötü oluyor. Hani Joy falan yoksa Franco yok yani oyunda. Almayın. Aldırmayın. <laughs> Şunu keselim şurada hızlıca. Abi çok bozuyor ipleri ya. Devam et. Ben hasarımı vereceğim. Yusuf onu keser herhalde. Kaçayım buradan.
Gerçekten kaçtı mı o? Aa, bin can yaptı, kaçtı valla. Neyse. İttirelim. Zaten kill önemli değil şu an. Bizim kule falan almamız gerekiyor. Kill nerede önemli? Ha, tam orada giriyor. Ben de geleceğim o zaman. Yusuf girdiyse vardır bir bildiği. Abi bir beş gidiyor nişancı ya. yedi sıfır gidiyorum. Utanın azıcık. Şimdi pençem yok. Umarım kimse gelmez. Şöyle alalım. Tamam. Hasarımı verdim. Kaçacağım buradan. Mavim bitiyor. Bir red'e gidelim, oradan maviye giderim. O nasıl ip kaçtı? Hmm. Lord'un önünü ittirmeyin orada. Şu an kim sıkıntı? Moskov sıkıntı. Eudora'nın flash ulti falan yapması lazım ona. Franco da Matilda'yı falan çekse belki biter. Yani uzarsa daha büyük sıkıntı olacak bize. Hani oyun sonu bir iş yapacak çarda yok ki Lesley'den başka. Franco falan da iyice çöp olacak. Şöyle keselim onu ama. Hadi onu da kes, güzel. Tamam, Matilda'yı düşürdük ama Lord'la beraber gitmediğimiz için biraz saçma oldu hani, gereksiz. Ah be, cana bak. Ya Eudora bir işe yaramıyor işte. Başka bir büyü... Bak öldü bir de. Tankı öldü adam. Başka bir büyücü olsa orada keserdi. Girem. Oha. Ne ne ne? Yuh. Lan selam bile vermedik. Borçlu çıktık ya. <laughs> Lugi'ye bak, önüne geçiyor. Hmm. Lan, ip atmayı da unutmuşuz base'de. Neyse elimizi e, alıştırırız yakında. Şimdi. Lan lan çıkmam lazım. Oy. Sıkıntıydı orası. Bak, Lesley'in iş yapması lazım. Dakika on beşe doğru gelecek artık Lesley. Çok risk aldım da. Evet, Lesley'e sattırmış olduk. Niye öyle girersin ki? Aa, tiplere gel. Çok tuhaf oynuyorlar. Ya Allah'tan minyonlar önde. Yusuf falan olduğu için hani Benedetta oynuyor. Minyon ittiriyor. O da redimi çalmadığını, çaldığını görmedim sanma. Neyse toparlamış bak skoru. Söylemiştim zaten o toparlar diye. Senin skill'lerin bitsin dur. Aha gel, dur. Bitti. Gel bakayım buraya. Hiçbir şey yapamadım. <laughs> Kes onu. Güzel. En azından tamamlayabiliyor. Şu base efekti çok güzel değil mi ya? Anka kuşlu. Sırf anka kuşu var diye tutuyorum. Yoksa hani kahverengiliğini o kadar beğenmiyorum da. Tamam, buradan gitmiş Moskov. Ama yine de bakmakta fayda var çalılara. Şu ana kadar çoktan gitmiştir zaten. Yukarıda gözükmüyor. Burada mı acaba? Allah Allah. Şu yukarıdaki çalıda falan da herhalde.
Hmm. Lord'a gidelim ya. Sen al onu ya. Al al. Bir şey demiyorum. Aslında mavim çok azmış ya. Alabilirmişim. Ben mavim var diye bakıyordum. Neyse sıkıntı olmaz. Kendi mavime zaten gelemezler benim mavime de. Şunu kaçırmayalım. Aynen bayağı kaçırmadım şu an. <laughs> Neyse en azından bizde kaldı. Önemli olan bu değil mi? Red'i alıp öyle mavi alırım. Süresi geçmesin. Şimdi bu Lord da biter belki. O yüzden bizden kimsenin satmaması lazım şu anda. Ölümsüzlüğe de daha çok var ya. Fight'a yetişmez büyük ihtimal. Ben girersem direkt öleceğim. O yüzden tamam güzel. Yetmedi hasar ya. Neyse kule açalım. Onunla oyalanırken inhibitör açmış olduk bari. Öyle düşünelim. Seni keser miyiz? Tamam çok iyi. Lan <laughs> öldüğümde ölümsüzlük aldım ya. Neyse zaten her türlü bir daha keserlerdi. Ölümsüzlüğün pasifini boşuna harcamamış olduk da çıkın oradan. Şuna bak. Ultisi duruyor Eudora'nın. Hiçbir işe yaramıyorsun ya. Ha bir de öyle orada. Abi şu piklere gerçekten Eudora aldın ya. Hak ediyorsun ya. Şundan fazla kill almış, almış bu arada. Bir de Job almış. Hani Job'luk bir durum yok şu an. Job'u tek atmak için kullanırsın da. Kırılgan bir kahraman yok karşıda. Şu an onun akıllı hasarıyla başlaması lazımdı. Hasarı yetmiyor zaten farkındaysanız.
That was it. There won't be another.
Şimdi mavim çıkacak birazdan. Şunun görüşünü alayım sonra maviye gideyim. Red şu an o kadar da umurumda değil. Lesley mi alacak? Eyvah.
To demonstrate my own.
Ona hiç salmak istemiyorum da. Neyse, bir işe yarar belki. Tamam. Ölümsüzlüğüm de var, mavim de var. Girelim bir yerlere.
World, but it's also
Martis'ten nefret ediyorum. Sen nereye? Ölümsüzlüğüne güvendi herhalde o da. Şu Edith'in canı bayağı az da. Enerjim bitti ki.
I live.
We do what we must to live.
Vendetta oynamayı hiç sevmiyorum ya. Böyle çok yavaş geliyor bana. Tüm skill'lerin ne bileyim bekleme süresi gibi duruyor ya kullanırken.
Been all around me. Forever.
Ha, odaklanma. Odaklanmayı sevmiyorum.
I always look the other way.
Böyle yazmadan gitmiyorlar. Şunun yanına gideyim de kesmesin Lesley'i. Aferin Lesley. Lord öncesi öl.
It's a cruel world.
Ne diyeyim ki yani ya. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Şu fight'e katılalım bari. Arkadan seni çıkarsam. Öl öl öl. Oğlum ne kalkanmış be. Öl öl. Yuh. Amatarası bir kere çalışmadı mı demin ya? Şunu kes ha. Çıkabilir miyim buradan? Ya iyi, çık çık çık. <laughs> Orada ne iş? Oh be, görmediler, tamam. Hey. Red'e gideceğim mavi yerine. Aslında Lord'a başlasanız çok güzel olacak da. Siz de hasar çıkaramıyorsunuz. Lord alacak pick yok.
So what? Why am I struggling?
Herkes girerse bir şekilde alırız ama. Bak Martis ölüyken şu Lord'u alalım. Bu sefer bitecek. Çünkü adamların inhibitör kulesi yok hiçbir tane. Üç yerden de minyon soktuğumuzda onları tutma şansı yok. Başlayın şu Lord'a ama ben tanklamayayım. Bir zahmet. <sighs> Gittiniz mi? Öldü de. Louis'in canı çok az. Dur bari ölmesine ön şey kılayım. Çıkalım şuradan. Çok lan Martis'i mi kestiniz? Çok hemen orada al.
Cruel world, but I have a place in it.
Orada gel, bırak fight'ı. Aa, Moskova'da kestiniz. Dur bakayım oyun biter mi? Şu minyonları getireyim ben de. Matilda da öldü. Aa. Eli tutamaz zaten tek başına. Onu da ben keseyim. Sur verdiler. <laughs> Vay be, bu maçın kazanılacağını hiç düşünmezdim. Demek ki neymiş? Pes etmemek lazımmış. altmış yıldız. yüz yıldız yaparım herhalde bu sezon ya. Çok oynamıyorum. Bir de sınavlarım, finallerim falan var ama yine zaten video çekerken falan olacak o. Görüşmek üzere. Bay bay.